Bir de güncel bir durumdan bahsedelim. E, şu anda siz de bu videoyu e, on sekiz Nisan'da çekiyoruz. on sekiz Nisan iki bin yirmi. Bugün ikinci defa Türkiye'nin otuz büyük şehrinde, bir de Zonguldak'ta e, herkes için sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Çok sınırlı istisnalar dışında. Şimdi sokağa çıkma yasağının e, ihlal edilmesi halinde bir para cezasından bahsediliyor, bir de hapis cezasından bahsediliyor. Her ikisinin uygulanması mümkün mü? Bu hapis cezası nedir? Gerçekten insanlar sokağa çıktı diye hapse girecekler.
Hayır, öyle bir şey olmayacak. Ee, bir kere zaten çok anlamlı değil bu. Yani mantıklı değil. Çünkü zaten bir kere şu var. Yani düşünsenize biz cezaevlerini boşaltmaya çalışıyoruz. Ama bir yandan da sokağa çıkanları hapsettiğimizi düşünsenize zaten anlamlı da olmaz kendi içinde. Ama düzenlemeden ben bahsedeyim. Şimdi tabii basın yayın organları bazen e, yani tabii iletişim fakültelerinde de ceza hukukuna ilişkin dersler okutuluyor. Ama bazen mesela e, yeterince meselelerin anlaşılmamasından kaynaklanan aktarımlar da oluyor. Biraz tabii valiliklerin de yaptıkları açıklamalarda daha net olmaları lazım. Onlar da böyle hani genel önlemeyi belki sağlamak için biraz muğlak açıklama yapmayı tercih ediyorlar ama biz çocuk değiliz. Biraz daha böyle net açıklamaya ihtiyaç var. Şimdi birincisi şu. Karantina tedbirlerine uymama diye bir suç var Türk Ceza Kanunu'nda. Bu suç şöyle daha doğrusu bulaşıcı hastalıklara ilişkin tedbirlere aykırı davranma suçu.
Evet.
Bundan dolayı siz sokağa çıkan hiç kimseye ceza kesemezsiniz. Daha doğrusu onu hapsedemezsiniz. Kaldı ki bunu yapabilecek olsanız bile zaten bu bir mahkemenin sonucunda olacak. Bunun cezası zaten son derece düşük. Bir yıla kadar hapis cezası gerektiriyor ve maddi unsuru sokağa çıkmakla ilgili değil. Diyor ki bulaşıcı hastalıklardan birine yakalanmış veya bu hastalıklardan ölmüş bir kimsenin bulunduğu yerin karantina altına alınmasına dair yetkili makamlara alınan tedbirlere uymayan diyor. Yani dolayısıyla bu sokağa, yani hasta birisi olacak. Hasta birisinin bulunduğu yer karantina altına alınmış olacak. Biz bunu bileceğiz ve buna rağmen bu kişinin bulunduğu yere gideceğiz veya bu kişi bu tedbire uymayacak ve burayı terk edecek. Şimdi bu sokağa çıkmakla ilgili bir şey değil. Yani bu işte Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun o e, eski yapısını da biraz aslında yansıtıyor. Yani eski ceza kanunundan da gelen bir suç bu. O yüzden bir kere bu, bu hükmün uygulanması ancak hasta olduğu tespit edilmiş ve aynı zamanda kendisine sokağa çıkması ve e, evini terk etmesi açıkça yasaklanmış olduğunun bildirilmesi lazım bir insana ki siz bunu uygulayabilin. O yüzden bunun uygulanabilirliği yok.